Evet, merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. on sekiz Nisan iki bin yirmi iki Pazartesi haftanın ilk işlem günündeyiz. Güzel ve kazançlı, sağlıklı bir hafta diliyorum. Bugün e, pazartesi, e, Avrupa kapalı, Paskalya tatili. Cuma'dan girmişlerdi zaten. E, dolayısıyla pazartesi günde devam ediyor. Hemen hemen Avrupa'nın tamamı, İngiltere'de var bunun içerisinde. Dolayısıyla oralardan bir hareket e, beklemiyoruz tatil olduğu için. Genel anlamda piyasayı da tabii ki çok hareket anlamında büyük hareket katmayacaktır. Ama önemli olan Amerika piyasası. Amerika e, öğleden sonra üç buçukta açılacak arkadaşlar. Zaten Amerika piyasası böyle hani piyasayı daha çok e, yön verici ve e, manipüle edici hareketlerde bulunuyor daha çok. Şimdi hızlıca hemen başlayalım. Ne olacak, neler bekliyoruz da bir bakalım. Zaten hafta sonu e, şey oldu. Yani ben de biraz böyle dinlendim. Birkaç işim vardı. Dolayısıyla da cumartesi pazar çok fazla bir değerlendirme yapamadık sizle beraber. Şimdi pazartesi gününe bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bir dolar endeksiyle başlayacağım ama öncesinde şu Amerika borsaları bir anlayalım isterseniz. Çünkü e, Amerika enflasyonundan sonra e, bu hep yukarı çıkan, yani son Mart'ın on beşinden sonra yukarı çıkan bir Amerika borsası ve küresel piyasalar, yani hisse senedi piyasaları vardı karşımızda. Onlar bayağı, bayağı iyi gittiler, gittiler, gittiler. Ondan sonra işte Amerika enflasyonu ile beraber geçen haftadan itibaren de, hafta başından itibaren de bir takım şahin söylemler, işte enflasyon haberleri vesaire vesaire bir anda borsa satış yemeye başladı. Şimdi konu bu satış derinleşecek mi, derinleşmeyecek mi kısmı, ona da bakacağız. E, tam da böyle kapanış yaparken, hafta kapanışını yaparken işte Nasdaq'ta yüzde ikinin üzerinde, S and P'de, Dow Jones'ta yukarı hareketler, yani satış e, gördük. V I X'te de bir yukarı yönlü hareketler oldu. Yani bir panik havası, bir hani çok iştahsızlık, e, öyle söyleyeyim. V I X bize onu gösteriyor. Ama özellikle bu akşam saat üç buçukta açıldıktan sonra hareketleri daha yakından takip etmemiz gerekiyor. Çok net bir şey söylememiz için. Çünkü neden? F E D toplantısına gidiyoruz bakın. F E D toplantısı çok az bir süre kaldı. Mayıs'ın ilk haftası, ilk gününde yapılacak üç dört Mayıs, beş Mayıs tarihleri. Ve hani sıkı bir F E D, daha sıkı bir F E D, daha şahin bir F E D ve açıkçası hani sıfır elli faiz artışı, sıfır elli faiz artışının dışında artık böyle sıkılaşmayla ilgili Amerika'nın ne varsa bütün elindeki kozları oynaması ve söylemesi gerekiyor. Ha, şimdi böyle bir beklenti var. Zaten bunun birçoğu geldi F E D tarafından. Korku şu ki eğer gerçekten e, enflasyonu düşürmek için böyle korkulan, e, işte beklenilenden daha fazla, işte daha böyle bir e, piyasayı sıkacak bir takım hareketler e, görme ihtimali olur ise hisse senedi piyasaları, yani borsa tarafına e, da bu satışların derinleştiğini görebiliriz.
Öyle söyleyeyim. E, dolayısıyla hani bu e, volatilite, volatilite bana göre devam edecek. Yani söylemiştim daha önce de size. Fed'in toplantısına kadar volatilite devam edecek. Yani biraz yukarı çıktı ama hep yukarı gidecek diye bir şey yok. İşte aşağıda iner dedik. Çünkü işte bu Fed toplantısı Mayıs'ın ilk haftası sıkıntı. Ve Fed'den gelecek olan kararlar da önemli olacak. Diyecekler ki işte bilanço küçültümü şu zaman başlıyor, sıfır elli şu zaman başlıyor. Önemli olan şu: gerçekten enflasyonu düşürücü sıkı hamleler yapacaklar mı? Eğer bu sıkı hamleler gelir ise hisse senedi piyasaları ee, arkadaşlar buralardaki bu satışlar derinleşir. Hakikaten çok büyük bir e, ne diyelim yani e, çöküşte e, olma ihtimali yüksek. Ha, diğer taraftan da bir kesimde var ki yani bir takım işte kuruluşlarda söylüyor ki Fed bunu göze alamaz. Çünkü Fed eğer böyle bir şey yaparsa piyasayı tamamen durdurmuş olacak ve dolayısıyla da bunu böyle çok kolay hızlıca yapmak yerine daha yumuşak bir geçiş yapacak ve e, borsaların çökmesine izin vermeyecek gibi gibi farklı beklentiler var. Arkadaşlar bir kere şunu söyleyeyim. Ee, hani ben burada her gün size bir takım işte böyle e, yani gündem neyse onu anlatmaya çalışıyorum. Ne var ne yok. Önceden ne görüyorsam bunları size anlatmaya çalışıyorum. Ama şunu bilmenizi istiyorum ki e, dünyada e, inanılmaz büyük bir e, spekülasyon ve e, büyük bir manipülasyonla beraber dönüyor her şey. Bunu zaten görüyorsunuz, biliyorsunuz. Yani bir şeyi bir şeyi e, yarın hani net olarak böyle olur e, sizin benim dememden çok e, gerçekten ne yapılmak isteniyor? Hikayeyi doğru anlamak lazım. O nedenle büyük makro plan nedir? E, aslında onu anlamakta fayda var arkadaşlar. Bunu da zaten yayınlarda sık sık dile getiriyorum. Yani siz büyük planı görüp ona göre aslında pozisyon almak gerekiyor. Onun dışında zaten işte bu volatilitenin olduğunu biliyoruz. Diyoruz ki ne diyoruz? Ya uzun vade kalacaksınız, alacaksınız, atacaksınız oraya ya da işte kısa vade, artık kısa vade öyle üç beş gün bile değil, anında yani günlük aldın, karı gördün, verdin, çıkacaksın gibi gibi. Bunu da zaten küçük yatırımcı yapamaz. Bu genelde traderların işidir diyelim. Neyse lafı çok uzatmayalım. Lafı çok uzatma, hemen konuya gel. Konuya gel. İşte böyle insan sorumluluk hissedince gerçekten her şeyi açıklamak istiyor. Öyle söyleyeyim. Öyle bir durum var. Şimdi dolar endeksiyle başlayalım isterseniz. Dolar endeksi arkadaşlar yüz, şöyle söyleyeyim, yüzün yüz birin üzerine çıktı. Yani bir yüz biri gördü dolar endeksi. Şu saatlerde yüz nokta altmış beş. Yani dolar endeksi dünyada dolar bütün para birimleri karşısında bir yükseliş eşiğinde. Yani dikkat ederseniz son zamanlarda artık böyle doksan yediler, doksan sekizleri falan pek konuşmuyoruz. Özellikle bu enflasyon ve bu F E D hamleleri beklenirken dolar endeksi güçlü duruyor. Yani güçlü bir dolar var. Euro karşısında işte euro neden düşüyor? Euro karşısında, işte pound karşısında, Japon yeni karşısında, yani dünyada e, dolar güçleniyor. Sebebi bu. F E D sıkı bir F E D. Amerika daha da büyük sıkılaşma yapacak. Daraltacak, piyasayı daraltacak, yüksek bir faiz, bilanço küçültümü ne varsa işte her şeyi yapacak beklentisiyle dünyada dolar güçleniyor. Bize geliyoruz, tabii bizde bir hareket var mı? Yok. Bizde dolar endeksi, dolar özür dilerim, bize dolar endeksi değil tabii ki. Bizde dolar kuru, dolar T L on dört nokta altmış dört. Bu bantta hareket ediyor. İşte bu ihracatçılara getirilen yüzde kırkını boz konusuyla beraber on dört yetmiş on dört seksen bandında hareket ederken bir anda on dört ellilere, sonra on dört altmış bandına geldi. Buralarda kalıyor. Bunu biliyoruz ki burada hani baskı devam ediyor. Yani bunu yükseltmek istemiyoruz. Neden? Kur korumalı mevduat hesabı var. İşte K K M'lerle yapılan bu yeni düzenlemelerle işte ihracatçıya verilen yüzde kırkını bozacaksın e, konusuyla beraber elimizden ne geliyorsa doları yükseltmek istemiyoruz. Yükseltmiyoruz da zaten öyle görünüyor. Peki bu ne kadar devam edecek? Bütün soru bu. Ne kadar devam edecek? Arkadaşlar bunu gerçekten kimse bilmiyor. Yani şöyle söyleyeyim. E, ne kadar devam ederse bu baskı, e, ne kadar güç yeterse e, ama sonra ne olacak? Orada kopacak. Bakın bugün e, Dünya Gazetesi'nden Alaaddin Aktaş'ın e, bir şeyi var, yazısı var. E, onu isterseniz okuyabilirsiniz. Yani açın okuyun e, ne yazmış diye. E, K K M'lerle ilgili e, Alaaddin Bey e, çok kısa, çok özet geçeceğim. Yani hakikaten K K M e, ne oldu? Hani dövizi tutmak için yapılan bir hamle. Dövizi tuttuk mu, doları tuttuk mu? Evet tuttuk. Ama konu şu, konu şu. Arkadaşlar bütün şu anda burada çok buradaki parayı, K K M'de toplanan parayı biz aslında e, ne yaptık? Dövize endeksledik. Yani T L'de olanlar da K K M'ye gitti. Yani niye T L'de durayım, K K M'ye gideyim dedi. Olur da kurda oynama olsa kur farkı e, alırım düşüncesiyle K K M daha iyi, K K M'ye gitti. Şimdi tamam iyi güzel e, ama bunun ne kadar süreciyle alakalı bir gün bitecek. İşte o bir gün Mayıs mı, Haziran mı, Eylül mü, Ekim mi? Yani bu sonsuza kadar götürecek bir şey değil. Onu söyleyeyim. Yani bu kısa vadede, kısa vadede ya da orta vadede e, ne zaman biteceği belli olmayan aslında bir model. Şimdi Alaaddin Aktaş da şunu söylüyor aslında, şunu söylüyor. Bu zaten bir gün bitecek. Bu Allah'ın emri. Bittiği zaman buradaki insanlar nereye gidecekler?
Dövize gidecekler. Yani bu kadar basit yani, dövize gidecek adam. Yani adam dövizden çıkıp K K M'ye girmişse oradaki toplanan para, şu an elimde ne kadar toplandığı ilgili net bir şey yok ama en son altı yüz milyar T L civarında bir rakam vardı yanlış hatırlamıyorsam, yanlış söylemiyorsam, özür dilerim yanlışsam. Buradaki para en nihayetinde bu model kalktığı an dövize gidecek çok büyük bir kısmı. Başka nereye gidecek ki? Zaten adam oraya girmiş kurda bir hareket olursa diye. Demek ki kurdan kendini korumak için girdi. O zaman ne olacak? Dönecek, buraya gidecek. Bir oraya gittiği zaman ne olacak? Otomatikman piyasayı yükseltecek. Yani döviz tekrar yükselmiş olacak. Yine büyük bir talep gelmiş olacak. Yine otomatikman yükselmiş olacak. E, Alaaddin Bey de bunu bayağı böyle detay detay detaylı anlatmış. Dolayısıyla hatta demiş ki ekonominin temeline yerleştirilen dinamit. Yani bu bir dinamit ve dinamit ne demek? Her an patlayabilir demek arkadaşlar. Dinamit ne zaman patlayacağı belli olmayan ama her anda her anda patlayabilen bir şey. Şunu biraz açalım. Dolayısıyla hani oradaki e, o dinamit, e, patlamaya hazır dinamit orada bekliyor. E, dolar endeksi dünyadaki dolardan etkilenmiyoruz ama yani bunun pek böyle oluru yok. Ne zaman konusu işte bilmiyorum. Kimse bilmiyor. Öyle söyleyeyim ama e, gidecek mi? Evet gidecek. Şimdi zaten teknik tarafta e, dolar T L on dört buçuğun altında kalmadığı sürece, yani inmediği sürece altına yükselişte zaten yükseliş devam ediyor. Yani bir yukarı attım o zaten e, alıp başını gidecekmiş gibi e, duruyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Peki şimdi e, gelelim altına. Altın çok, altın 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 ne oluyor? bin dokuz yüz doksan dolar arkadaşlar. Ons altın bin dokuz yüz doksan dolar. Yani altın yürüyor. Şimdi bakın burada şöyle bir şey var. Dolar endeksi yükseliyor. Yani dünyada dolar yükseliyor. Dolar kıymetleniyor. İşte F E D sıkılaşma yapacak, bilmem ne yapacak. İşte görüyorsunuz. Ha, bu arada bu hafta Powell'ın bir konuşması olacak. Önemli, piyasa bu konuşmayı bekliyor. Perşembe günü yapacak bu konuşmayı. Ee, yani işte F E D'in toplantı öncesinde bakalım neler söylüyor kısmında karşımıza neler çıkabilir ile alakalı merak ediliyor. Yani piyasa tarafından. Ee, şimdi altın gördüğünüz gibi bin dokuz yüz doksan dolar. Altında bir hareket var mı? E, aşağı yönlü yok. Yani Fed'in bütün bu sıkılaşması, bu enflasyon şuna buna rağmen e, gelmedi. Dolar endeksi yükseliyor, aşağıya gelmiyor gibi bir durum var. Neden? Çünkü e, riskler, riskler arkadaşlar. İşte risk nedir? Bir, enflasyon. Yani Amerika'daki enflasyon e, çok yüksek. Yani yüzde on bir küsür çıktı üfe. Yani enflasyon eğer sıkı bir e, faiz artışına gitmezlerse, bu böyledir çünkü. Orada elinizde ne var? Nasıl bir araç var? E, faiz var değil mi? O faizi kullanırsanız düşürürsünüz. Biz kullanmıyoruz şu anda. Yani bizde enflasyon yüzde altmış bir ama biz kullanmayı tercih etmiyoruz. Ama düşecek diyoruz.
Nasıl düşecek bilmiyorum ama Amerika enflasyonu düşürmek için faizi e, artıracak. Neticede bu yüksek faiz, yani artırılacak faiz neticesinde ne olur? O para değerlenir. Dolayısıyla dolar e, bu nedenle aslında değerli duruyor. Şimdi e, altın burada daha çok altının e, e, enflasyonu ve jeopolitik riskleri fiyatladığını söyleyebilirim. Temelde iki tane önemli sebepten dolayı zaten e, bizim benim kanalı başından beri takip edenler benim altında Fed'in yapacağı hamlelere karşı da çok büyük bir düşüş beklemediğimi, e, düşüşlerin sınırlı kalacağını başından beri söylüyorum. Nitekim de söylediklerim e, bu şekilde gerçekleşmiş oldu. E, altın tarafında beklentim orta uzun vadede e, yönün yukarı yönlü olduğu, çünkü dünya bu tarafa doğru gidiyor. Yani dünyada o anlattığım, anlattığım büyük senaryo e, devam ediyor. Yani Rusya-Ukrayna tarafında jeopolitik gerilimlerin devam edeceğini e, düşünüyorum. Ondan sonra Çin, e, Çin'in iş, zaten Çin işin içerisinde, Hindistan yavaş yavaş işin içerisine giriyor e, ve hani şey var, e, dünya farklı kutuplara ayrılmaya e, başladı zaten. E, gibi gibi. Şimdi o hikayesi anlatırsam bu video bugün bitmez. Bir hafta başına şöyle bir bakalım diye söyledim. Şimdi dolayısıyla bize geldiğimiz zaman e, dolar T L yerinde dursa bile şu anda gram altın dokuz yüz otuz altı T L, gram açısından dokuz yüz otuz T L önemli bir seviye. Neden? dokuz T L'nin, dokuz yüz otuz T L'nin daha doğrusu söyleyemedim. dokuz yüz otuz liranın e, üstünde kaldığı sürece teknik analiz bize diyor ki gram altında yön yukarı. Zaten gramda yön yukarı. Zaten yukarı yön. Ama işte ağır gidiyor. İşte ama geri yapıyor. Neden? Çünkü bizim dolar T L bacağı hiç oynamıyor. Tamamen onstan şu anda bir destek alarak e, yürüyor, öyle söyleyeyim. E, bana göre işte ben uzun zamandır da söylüyorum zaten, e, alım yapacaklar kademeli kademeli her aşağı geldiğinde. Çünkü bu seviyeler kötü seviyeler değil. Yani işte bir sene sonra baktığımızda bunların iki katını falan göreceğiz. Mesela o zaman on liralar yirmi liralar çok hesap edilmeyecek. Ama uzun vadeli düşünenler için, kısa vadeli ben alayım bugünden hemen yarına satayım, bunlar risk arkadaşlar. Görüyorsunuz yani korkunç bir manipülasyon var dünyada, her şeyle oynanıyor. Buna dikkat edin derim. Şimdi e, bu kriptolara da bir e, cümleyle değinelim. E, Bitcoin yine yukarı çıkamadı. Kriptolar yukarı çıkarmadı. Onlar da işte bakın Nasdaq'ta hakikaten çok şey oldu. Yani işte korelasyonu var mı yok mu, birlikte mi hareket ediyor? Hakikaten birlikte hareket ediyor oldular. E, Nasdaq'a gelen satışla beraber hafta sonu da e, coinlerde de e, satış devam etti. Bitcoin e, kırk bir bin doların üzerinde kalıcı olamadı. Tekrardan kafayı çevirdi otuz dokuz bin dolarlara, hatta otuz dokuz bin doların da altına geldi. otuz sekiz bin dolarlara geldi. Ethereum da üç bin doların altına kırdı ve bütün altcoin'ler şu anda şey yapıyor. Yani satış yiyor, öyle söyleyeyim. Ee, işte dediğim gibi tekrar söylemek gerekiyorsa bana göre Mayıs'ın e, ya Mayıs'ta yani Mayıs'ta yedik ya, bana göre Mayıs'ta yedi ama e, en tehlikeli e, Fed'in en tehlikeli toplantılarından bir tanesini yaşayacağız.
Hakikaten e, bu sefer bakalım yapacağı hamlelerle piyasayı toparlayacak mı? Yoksa piyasa bu satışın derinleşmesine sebep olup da o, o beklenen büyük çöküş, büyük senaryoyu önümüze getirecek mi e, arkadaşlar? Yani bu, bu soruyu herkes bunun cevabını arıyor, öyle söyleyeyim size. Şimdi evet, bunu da söyledikten sonra e, gelelim bir petrol fiyatlarına bakalım. Petrol fiyatlarında da manipülasyon, spekülasyon devam ediyor. İşte e, Rusya'nın ihracatı e, kısıtlaması, işte ruble ile e, ödeme almak istemesi, e, bunda iki işte e, İran ambargoları, Suudi Arabistan'dan çıkan bir takım sesler, Amerika zaman zaman araya girip bir şeyler yapıyor. Yani tamamen manipülasyon, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla da e, petrol yüz on iki dolarda şu anda Brent petrol. yüz dolarların altına gelmedi zaten bu Rusya-Ukrayna savaşıyla beraber. Hani ne bekliyorsunuz? Özellikle petrol soran birkaç tane arkadaş var. Her yerden yazıyorlar bana. Ne bekliyorsun? Bu kadar manipülasyonun olduğu bir ortamda ne beklenir arkadaşlar? Dünyayı bu kadar sıkıntıya sokmaya çalışan bir güruh var. Ve bu güruh insanları zor duruma sokmak için her şey yapıyor. Şu anda bütün dünya, bütün e, ülkeler e, enerji ve gıda fiyatlarının üzerinden yürüyor. Yani insanoğlunun en temel ihtiyacı olan enerji ve gıda. Bunun üzerinden e, bütün hikayeleştiriliyor şu anda, bütün senaryo bunun üzerinden dönüyor. E, bu kadar manipülasyon olduğu varsa eğer yarın e, petrol fiyatları hemen tak diye yetmiş dolara düşer mi sizce? Ya, yani ben beklemem. E, şu manipülasyonların bir sonunu görmek lazım yani. Yani bu adamların hedefledikleri insanı, insanları, e, bütün ülkeleri bu kadar enflasyonun içerisine sürük, sürükleyip bakın öyle bir şey yaşıyoruz ki e, insanların cebinden insanlar fakirleştiriliyor. İnsanların cebinden para alınıyor. Enflasyon kanalıyla bir e, para çalınıyor. Ve düşünebiliyor musunuz? Negatif bir faiz ortamı var ve millet parayı nereye götüreceğini bilmiyor. Nereye gitse orada zarar uğruyor. Adam e, hisse senedi alayım diyor. İki gün iyi, üçüncü gün çöküyor. Kripto alayım diyor. Üç gün iyi, iki gün çöküyor. Yani ne olduğu belli değil ve bu manipülasyon devam edecek. Çok net. Bu nedenle uzun vade diyorum veya veya ya uzun vade, yani risk sevenler açısından e, günlük trade. Yani gerçekten ben böyle iki gün, üç güne bile hani benim için uzun artık yani. Ya böyle günlük al, ver, git, al karını görebiliyorsan, o da şanslıysan, iyi bir tradersan, iyi bir okuman varsa e, ya da uzun vadeli kalmak zorundasın. Çünkü her şey bekliyoruz. Öyle söyleyeyim, çok net yani iki bin yirmi iki yılı e, piyasalar oturana kadar en azından, çünkü yeni bir hikaye yazıldı bu Rusya-Ukrayna ile beraber. Dolayısıyla da bu hikaye böyle şey olacak. Yani bir yürüyecek gidecek. Dolayısıyla da bu manipülasyon devam ediyor oluyor. Ay çok konuştum ben. Bugün bayağı bir hikaye anlattım. Tabii böyle cumartesi pazar çok bir şey yapamayınca böyle oldu. Şimdi e, Bizim borsa iki bin beş yüz, aa, süper. Şundan bir şey yapayım yayını kapatırken. Evet, biz de yükselişle başladık. sıfır nokta elli, BIST yüz, BIST yüz iki bin beş yüzü geçti şu saatlerde. Güzel, sevindirici bu. Zaten bizim borsamızdan umutlu olduğumu söylüyordum. E, ama bu şu demek değildir. Amerika borsaları çökerse, dünyada küresel e, hisse senedi piyasalarında çok büyük bir çöküş olursa arkadaşlar, biz de buradan nemalanırız. Yani bize de gelir, çok net söyleyeyim size. E, yani öyle orada oldu da bizi hiç vurmadı çünkü biz bizeyiz filan. Öyle bir şey olmaz. Dünyada büyük bir kriz bütün hisse senedi piyasalarını vurursa her şeyden olduğu gibi buradan da e, burası da alır. Nasibini alır yani. Burası da etkilenir. Burası da aşağı gelir. Ha, o kadar gelmez ama gelir. O kadar söyleyeyim. Ben burada yayını keseyim arkadaşlar. <laughs> Burada bitireyim. Ee, şey yapalım. Ee, sonra tekrar devam ederiz. Çünkü yayın çok uzuyor oldu. Şimdi canlı yayınmış gibi konuşuyorum. Kim bilir kaç dakika konuştum onu da bilmiyorum. İyi bakın kendinize. Genel bir bilgi vereyim istedim. Daha birkaç tane daha önemli haber var. İşte Çin'den, işte Goldman Sachs'tan açıklamalar var. Onu da bir dahaki yayına e, belki de bir e, canlı yayınla e, haber veririm. Abone değilseniz lütfen abone olun. E, olursanız sevinirim, öyle söyleyeyim. Emir gibi olmasın. E, zaten haddimize olmaz. E, neden bunu söylüyorum? Çünkü canlı yayın yapıyorum. Bu canlı yayınlara e, kaçırıyorsunuz. Sonra biz kaçırdık diyorsunuz. E, böyle, hani acil ve bir anda da açabiliyorum bu yayını. E, bildirim zillerinizi açmanız ve m, abone olmanız gerekiyor canlı yayınları kaçırmamak için. Bu nedenle söylüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın efendim.